Ülkede bir haftadır hepimiz takip ediyoruz. Bir boykot tartışmasıdır, sürüp gidiyor. Şimdilerde hükümet ve ana muhalefet boykot gündeminde ortak, fakat boykot listesinde karşı konumdalar. Sadece siyasi tercihleri üzerinden firmaları, esnafları, sanatçıları boykot adı altında hedef göstermeyi biz yanlış buluyoruz. Hükümetin yanlışlarını millete anlatmak yerine milletin firmalarına, şirketlerine, markalarına yanlış yapmayı da doğru bulmuyoruz. Bu millet uzun süredir ideolojik değil ama ekonomik nedenlerden dolayı zaten mecburi boykotta. 22 bin lira asgari ücrete mahkum edilen çalışanlar kafenin, lokantanın, mağazanın yolunu unutalı yıllar oldu. Bu ülkede 14 bin lira maaşla açlığa mahkum edilmiş milyonlarca emeklimiz var. Onlar artık marketin açılış kapanış saatini değil, pazarların kapanış saatini bekliyorlar. Niye? Tezgahlarda arta kalanları daha ucuza alabilelim diye. O zaman da söyledik, yine söylüyoruz. Bu ülkede boykot edilecek tek adres var, o da AK Parti iktidarıdır.